İlk YouTube videoma hoş geldiniz. Bu videoda okulumun beni gönderdiği Paris yarışmasını göstereceğim. Bir yandan da nasıl bu yarışmalara katıldığımı ve nasıl bu sayede burs aldığımı anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Good afternoon, ladies and gentlemen. This is your captain speaking. My
Paris uçağı on saat sürüyor. Ben şahsen uzun uçuşları çok huzurlu buluyorum.
Cost any money to go?
Alright, let's not miss this.
That.
Walking in Paris. <laughs> Şimdi yarışmanın olduğu okula gidiyoruz. Capture as many moments as possible.
The memory.
Yarışmamız Fransız Askeri Üniversitesi'nde düzenleniyor. Önce üniversitenin önünde buluştuk. Sonra da Fransız askerler bizi yürüyerek gezdirdi.
Uh, right, so in front of us is one of the oldest and also one of the most famous uh, coffee houses um, of Paris.
Ben bu kafenin niye ünlü olduğunu hep merak ediyordum. Meğersem zamanında böyle büyük Fransız düşünürler, feminist hareketini başlatan Fransızlar hep burada çalışırlarmış. Hi, this is Maya. She was my partner like two years ago and now we're in Paris together. Yarışmada Fransız askerlere karşı yarışmayacağız. Onlar bizden çok büyük oldukları için onlar jüri olacaklar. O yüzden gezide uslu durmaya çalışıyorum ki bizi sevsinler. Paris'in Lüksemburg bahçelerine geldik şu an.
How much would it take for you to get in the water? If you give me a thousand dollars, I will get in right now. Şimdi arkadaşlarımla bir kafeye geldik. Burası askeri üniversite. Burası da Eyfel. Ve metro kartı az önce çalınan ben. Bir de yoldaki kızgın insanlar. Bu sene iki kere Paris'e geldim. İkisinde de ilk günden bir şey çaldırdım. Allah başka dert vermesin tabii ki de. Her yerde olimpiyat şeyleri var. O yüzden ortalık biraz karışık. Burası Sen Nehri. Burası da ben. Sen ve ben. Çok kötü espri oldu. Arkadaşlarım alışverişe gittiği için şimdi biraz boş kaldım. Kendi kendime yürüyorum. Bana münazaralarımı ve münazaraya nasıl başladığımı çok soruyorsunuz. Ben Amerika'ya geldiğimde benim bursum yüzde yüzdü. yüzde yüz başarı bursum vardı. Ama ben geldiğim ay dolar birden sekizden on üçe fırladı. Yani bir ay içinde böyle bir değişiklik oldu. Ve bu değişiklikten sonra fark ettim ki hani bu gittikçe artacak ve e, ailemin yurdumu ödemesi de çok zorlaşacak. Ve genel olarak yaşam masraflarımı karşılamak çok zorlaşacak. O yüzden farklı burs arayışlarına girdim. Ama benim okulumda ve Amerika'daki birçok üniversitede yabancı öğrencilere ihtiyaç bursu verilmiyor. Çünkü ihtiyaç bursu devletten geliyor. Ben de vatandaş olmadığım için alamıyorum. Benim Amerika'daki ilk yılımda da zorunlu toplum önünde konuşma dersi vardı. Ve ben bu dersi alıyordum. Profesörümü de çok seviyordum. Profesörümle aramız çok iyiydi ve işte hep bana şey diyordu. Senin ağzın iyi laf yapıyor, sen çok iyi konuşuyorsun falan. Hep öyle şeyler diyordu. Ve sonra bu profesörün okulun münazara takımının koçu olduğunu öğrendim. Ve münazara takımı öğrencilerine sporcular gibi özel yetenek bursu verildiğini öğrendim. Sonra ben de takıma katılmaya karar verdim. Aslında büyük bir beklentim yoktu. Çünkü daha önce hayatımda hiç münazara yapmamıştım ve tamamen İngilizce olarak bir şeyi savunabilmek gerçekten çok zor. Yani ana dilim olmayan bir dilde. O yüzden hiç münazarada iyi olmayı beklemiyordum. Ama katıldığım ikinci yarışmada Amerika altıncısı olunca birden işin rengi çok değişti. Ve ben takım kaptanı olmaya karar verdim. Tabii ki de birinci sınıf bir öğrencinin takım kaptanı olması hiç duyulmuş bir şey değil. Yani bütün takım kaptanları genelde son sınıf oluyor. Ya bu bayağı uzun bir hikaye ama kısaca anlatmak gerekirse münazara takım kaptanının yalnızca münazarada iyi olması kesinlikle yetmiyor. Ee, aynı zamanda biz ülke çapında ve dünya çapında turnuvalar düzenliyoruz ve bizim okula birçok yerden insan geliyor.
Hani bunun için çok derin bir organizasyon gerekiyor. Buna ek olarak biz sürekli ülke çapında seyahat ediyoruz. Ve bu seyahatleri ayarlayacak birisi olması lazım. Yani uçak biletlerini, otelleri, metroyu, öğrencileri her yere götürecek sorumluluk sahibi öyle birisi gerekiyordu. Yani becerikli birisi gerekiyordu. Benim ilk başladığım sene takım kaptanı olan çocuk münazarada iyiydi ama hiç sorumluluk sahibi bir çocuk değildi. O çocuk sorumluluk sahibi olmadığı için bütün işleri bizim koçumuz yapıyordu. Profesör olan koç yapıyordu. Sonra koç çok hasta oldu. Zaten e, kanser tedavisi hatta çok yeni bitti. E, Allah şifa versin. E, koç birden okuldan kayboldu. Yani üç aylık falan sağlık iznine çıktı. O sırada kaptan hiçbir şey yapmıyordu. Ben de bütün işleri devraldım. Kaptanın yaptığı her şeyi birden kendi üstüme devraldım. Yani tamamen kendi inisiyatifimle. Bütün planları ben yapmaya başladım. Öğrencileri yarışmalara ben götürmeye başladım. Uçak biletlerini, otelleri hepsini ben rezerve etmeye başladım. Okulun kredi <laughs> kartıyla yapıyorum bunu. Ve bunu hiç para kaçırmadan <laughs> yaptığım için ve parayı çok güzel bir şekilde harcadığım için profesörün de güvenini kazandım. Ve bu sayede münazara takımının kaptanı oldum. Daha ikinci senemde kocaman bir takımın kaptanı oldum. Ve bu arada Amerika'da ana dili İngilizce olmayan tek münazara takım kaptanı da benim. Bu takım bana çok kapı açtı, çok fazla burs sahibi olmama neden oldu ve aynı zamanda bu sayede çok güzel geziyorum. O yüzden çok mutluyum. Size deneyimlerimi paylaşırken size şey demek istemiyorum. Siz de münazara kaptanı olun, siz de spor bursu alın, şunu yapın, bunu yapın. Benim karşıma bu çıktı. Başka birinin karşısına başka bir burs çıkar. Ben sadece kendi deneyimlerimi anlatarak insan çalışınca her zaman bir yol buluyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani gerçekten araştırınca illaki karşınıza bir fırsat çıkıyor. Askeri üniversitenin her sene bir galası oluyor ve bizim de bu galaya gelmemizi istedikleri için münazara tarihini balo tarihiyle denk getirmişler. O yüzden şimdi baloya gidiyoruz.
Maria, Maria, what is your name? Leilani. Leilani. Oh, okay, cool. Just think of Hawaii.
Some last shots before my camera dies. That's beautiful.
Because he was like terrorism protection.
Puis, embrumant ou passionné, la victoire de l'équipe de rugby au crunch contre les Anglais. Après treize ans d'efforts.
Okulumuz bize Eyfel Kulesi bileti almış. O yüzden şimdi Eyfel Kulesi'ne çıkacağız. Fırtınada bin altı yüz altmış beş basamak tırmandık. Güldüğüme bakmayın, bir hafta bacaklarım ağrıdı. Ama manzara güzel, o yüzden <laughs> şey diyemiyorum. En azından iniş asansörle yapılıyor.
What is this?
Yeah.
Choppy.
Wow.
And there's dead bodies in there. No,
Where? <laughs>
Yeah. But
So pretty.
It's so stunning.
Okay. Hold on. This is so pretty. Buraya olimpiyatlar için temporary housing yapmışlar. Aslında normalde buralar hep boşmuş. Böyle bir yer. Burada finale kalan altı okulun ismi ve ordövler var.
Between the ideals we cherish and the young individuals, our friends, and propose a strategic initiative.
Describe what would be the skills that you would like to reach.
Long, you say won't take long, but what is the realistic amount of time?
Yeah, absolutely. So this is a ninety day program.
To good use within their career fields. Now, our plan consists of three components to combat the rising threats.
For me to view this in a lens of NATO.
Yeah, the background looks nice. Yarışmadaki üç roundun ikisini kazandık. üç roundun tamamını kazanan Patrick Henry Üniversitesi birinci oldu.
Patrick Henry.
Bu sefer birinciliği kaçırsak da finaldeki altı okuldan biri olmak çok onur vericiydi. Leila, look at me. Peki Paris'in turistik yerlerinin bu kadar dolu oluşu.
It's gonna be with the camera?
I think the flash is not allowed.
Ah, okay.
Oh. When it's exposed. Seyahatin sonunda trenle abimin yanına Lüksemburg'a gittim. İlk videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bütün öneri ve isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.